Hep, hepinize merhaba. Gece yıkamasına karşınızdayım. Bugün de bir yastık yıkaması yapacağım. altmış derece vereceğim. Ön yıkama su ilave. Ve go. Ve hazırladığım ürünü kullanacağım. Yıkama parfümü de olacak. İlk hazırladığım yumuşatıcı karışımım. beş tane yumuşatıcı var bunun içinde. Hemen başlayalım. Ve bingo ve kireç önleyicileri de katacağım. Hemen yumuşatıcı karışımımı yapalım. Hazırlayalım. Gül bahçesi olarak taktım ismini. Beyaz gül bahçesi. Bunu da başka bir yıkamaya katarız. Hemen yumuşatıcısını da şey, tursinle az bir şey katalım ki ön yıkamada katkı yapsın. Fazla katmayacağım çünkü ön yıkamada boşa gitmesin. Bunu da nasıl hazırladığımı yükleyeceğim videoda gör görünür. Evet. Yumuşatıcı karışımım hazır. Bunun içinde neler var diye sorarsınız. Yumoş Esra Amber, Yumoş Esra. Neydi bunun adı? Bir dakika. Hanımeli. Lil şey Yumoş şakayık var. Ondan sonra Yumoş'un lavantası var. Bir de Yumoş Amber var. beş adet. Bunun içinde de iki tane yastık. Şey, pardon, iki tane demişim. Bir. Dört tane yastık, bir tane de elbise var, bez var. Pazar çantası gibi. Onlar var. Böyle bütün yumuşatıcılarından hepsinden karıştırdığım bir şey bu. Yani bütün yumuşların, bütün olanların hepsinden var içinde. Amber olsun, lilim olsun, yumoş lilim olsun, şakayık olsun, hepsinden var. Onun hiç yaptığım videoda da var. Onda da oradan bakabilirsiniz. Ama ne zaman, ne zaman yapmıştım bunu hatırlamıyorum. Çünkü bayağı olmuştu. Evet, bu ön yıkama biraz ilerlesin. Ben tekrardan karşınızda olacağım. Yani bu arada videoda şey yaparken aklıma geldi, kireç önleyicisi çamaşır sodasını buraya katıyorum.
Çamaşır sodası. Kireç önleyicim bu kadar kalmış. Bunu da ekliyorum. Ve tursilimi ekliyorum. Bundan ekleyeceğim tekrardan. Bu test yıkaması bu arada. Bu çamaşır sodasını mecbur koyuyorum. Çünkü ben bunun yok ikinci elden aldım için ne kadar pis olduğunu bilmiyorum. O nedenle böyle bir şey yapmak istedim. Evet. Ön yıkama bitsin. Ana yıkamada görüşmek üzere. Evet. Köpük arttı. Ben de su ilavesi yapacağım. Bol bol yapsın, şey yapsın. Çok köpürdü ya. Hmm. Bu birazcık sıkıntı yapabilir. Biraz suyunu biraz fazla katacağım. Şu yastıklar içinde farklı bir yastık olduğu için çok emiyor. İyice emsin ki daha rahat yıkansın. dört adet yastık. Güzel. Evet, yeterli. İyice emsin yastıklar. Güzel bir foşur foşur yıkansın. Sadece ana yıkamada çok az miktarda su koyacağım. Onunla beraber idare eder. Evet, şimdilik görüşmek üzere demeden önce biraz ses olursa kusuruma bakmayın. Yumuşatıcı olarak da haz hmm, hazırladığım yumuşatıcımı koyacağım. Bunu da bitireyim artık. Mastik sesine kadar. O kadar bile çıkmadı içinden. Bitirmiş bulunmaktayım onu. Onun üstüne de az bir şey de yumuşaklıktan koyacağım. Çok yarım ölçek olarak. Böyle göstereyim. Evet, daha da eklememe gerek yok. Şimdi bu mastik sesine kadar yaklaştık. Evet, bunu da itelim. Bunu da şimdi ön yıkamaya katacağım. Çünkü çok köpürdü. Bunu da ön yıkamaya ekliyorum. Yumuşatıcılı suyumuzu da çöpe atmayalım yani. Evet, bunu da buraya bırakıyorum. Evet, program biz şey yapsın, ön yıkama bitsin. Ana yıkamada görüşmek üzere. Evet, ön yıkama suyunu alıyor şu an. O kireçlenmiştir mutlaka orada. Ben bunu bir çatal yardımıyla kırayım.
Hı. Aa, kaşık içine düştü. Tamamdır. Kaşık da dursun orada. Siz oradan izlerken ben de buradan bir şeyler dolduracağım. Hı. Evet. Bu ısıtmaya geçsin. Hemen karşınızdayım. Evet. Isıtma makinem ısıtmaya geçti galiba. Su çekme yok, bir şey yok. Biraz ses olursa kusura bakmayın.
Ablam işten geldi şimdi.
Çünkü ablam daha şimdi işten geldi. Şu an kahvaltı yapacak. Yemek kahvaltısı. Ben de buradan az bir şey su ilave edeyim. Şu an köpükten bir şey görmüyorum ama. Evet, su miktarı buradan görünüyor. Bu yeterli benim için. Aslında birazcık ek eklesem yumuşayacağım, güzel olur ama. Yok, ben eklemeyeceğim. Biraz ağır kirli zaten. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Şimdi de yeni bir tür şey yaptım, karışım yaptığım için onun testini yapıyorum şu an. Bingo Giz şampuanı, çiçeği, şey Mintax'ın renkli çamaşırı. Onun ikisiyle beraber karıştırdığım yeni bir tür sim meydana çıkardım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu an sonucunu hep beraber göreceğiz. Evet, müsaadenizle bu iki saat dört o ilerlesin bayağı, tekrardan buralardayım. Aa, kör oldum. Şşş, komşuyu bir şey var mı orada? Dur, alttan çayımı alayım. Çünkü yoksa içine bir şey düşecek. Bu arada çay içenlere buradan afiyet olsun. Hemen yıkama parfümünden az bir şey ekleme yapıyorum. Miktarını görün.
Kesmezse ötekinden de katacağım. Az bir şey daha katarım. Şimdi çok az bir miktarda su ekleyeyim ki yumuşatıcı gözündeki şey eklediğim yumuşatıcı gitsin içine. Tam tamam. Evet, bu arada elli bir dakikam kalmış. İçindeki ısı şu an o şey bir kırk kırk beş derece olmuş. Yastıklarım temiz gibi geldi bana. Bir anda. Evet, yastıklarım temiz. Hmm, hayret. Ama yine de bir sudan geçirdiğim iyi oldu. Çünkü nereden nasıl olduğunu hiç fikrim yok. Kimden geldiğini de hiç fikrim yok. İkinci elden aldım çünkü. Bedavaya. Hmm. Şu an makine içindeki yastıkların parlaklığı benim gözümü alıyor. Köpük cidden çok feci güzel köpüren bir ürün çıktı. Yastıklar şişti, balon gibi oldu. Çok mutlu oldum şu an. Ama çapur çapur yıkanmasını isterken bu birazcık <laughs> çupur çupur değil de beton gibi sıkıştılar hepsi içine. Evet. Köpükler yine artmaya başladı. Belki az daha eklemeseydim mutlaka çekmeceden dışarı akacaktı köpükler.
Evet. bir saat kırk dokuz. O kırk dokuz olan bayağı ilerlesin, ben tekrardan buralardayım. Evet, tekrardan geldim. bir saat otuz. Ve yine <laughs> ekranda gözükecek yer yok. Bakın çekmeceden çıkmam yüzü. Hem de nasıl? Bak. Ben size de böyle göstereyim. Çekmeceden çıkmaya zor o köpükler. Ürün çok iyi kuvvetli çıktı bu arada. Az bir şey daha ekliyorum. Bu sefer durulamaya şey, ön yıkamaya kadar yetmeyecek galiba. Soğutma suyuna. Soğutma suyunu yetiştiremeyeceğim galiba. Bayağı bir kuvvetli tursilimiz çıktı ya. Hem kuyu, böyle göstereyim size. Tursilimin kuyu. Baksanıza. Kuyu olduğu için şey yapıyor. Ama çok güzel kokuyor bu arada. Yastığımın kiri cidden o kadar fazla değil ama altmış derece olmuş bu arada. Mis. Güzel. Beğendim. Yastıklarda çok güzel bir etki yaptı bu arada. Bakalım sıkmalarda Sublox yapacak mı? Yaparsa benim için çok iyi olur. Niye benim için çok iyi olur? Çünkü Sublox görmek isteyenler çok oluyor bazen. Yani benim bir tane arkadaşım var. Kuzey Kılıç diye. Orada YouTube'a video yüklüyor böyle. Onun kanalını da takip edersiniz. Çok mutlu olurum. Şey, profilde kedi profili var. Beyaz bir kedi var önünde. Onun da yıkamaları çok güzel. O en fazla da Sublox yapmasını çok seven bir, birisi. Köpük ekranından köpük akarken çok hoşuna gidiyor. Çılgın çılgın şeyler yapıyor bazen. Bazen makine test modunu alıp da kustur, kusturana kadar tursil eklediği bile oluyor bazen. Böyle bir ilginç bir arkadaşım var.
Ama olsun. Ben onun kanalını zevkle izliyorum. Yani sonuna kadar da izlemeye devam edeceğim. Evet. Şimdi bakalım bir saat yirmi, yirmi yedi. Şimdi ben bunu nasıl bir ayar yapsam da yakalasam. Sanki makinenin içinde sanki üç tane yastık var gibi görünüyor. Öteki yastıklar meydanda yok. Evet, son dakikada diyelim dört dak-, bir saat dört dakika kalacağı üzere suyunu buraya kadar çoğaltacağım. İçindekini köpüğünü daha rahat atsın. Bencini sıkıntı yapmasın diye haberiniz olsun. Evet, bir saat yirmi altı. O ilerlesin, ben tekrardan buralardayım. Yine baktığımızda köpükler çekmeceden dışarı taşıyacak mutlaka. Evet, yüz bir dakika kaldı. Şey bir saat on bir dakika, pardon, yüz bir dakika nereden çıktı? Evet, yıkama parfümünden az daha ekliyorum. Yoksa çekmeceden taşıyacak yine. Ben ön yıkamaya şey soğutma suyuna bırakmadım bu arada. Bitirdim. Çünkü çok az vardı. Onu da eklemek zorunda kaldım. O kadar da az ekledim halde köpürdüğü miktar çok güzel. Yani ürün kuvvetli. Benim için de çok iyi. Ben az ko-, turşuyla az koyup da bitmemesi için çok istiyordum. Bu da tam benlik. Evet, yıkama parfümü suyunu hazırladım, bıraktım. Bitti. Of, renkleri çok güzel oldu. Ay, vallahi bir şey diyeyim mi? Çok güzel duruyor. İçim kıpır kıpır oluyor bunu gördüğümde. Rengi çok güzel. bir saat on. Artık onu da eklem, daha eklemeyi düşünmüyorum ama mecbur ekleyeceğim galiba. Şimdi çok feci köpürüyor. Maşallah maşallah. Nazar demeyiz. Burada ısımız bildiğin sanki yetmiş ve seksen arası. Şimdi doksan derecede bile ısı bu kadar oluyor bazen.
Ama tek sadece moralim bozulan yer bu. Bu oldu ya benim. Benim moralim bozan bu oldu. Bu şey, böyle göstereyim. Benim moralim bozan bu oldu. Kırıldı buradaki parça ya. Buradaki tutan tırnak yok. Kırıldı. Pompayı temizlerken oldu. Benim orada çok moralim bozuldu ya. Bundan da başka bulamıyorum ki. Evet. Su eklememe çok az bir vaktim kaldı. Şu an bir saat dokuz dakikamız kaldı. Evet. Su ekleyeceğim zaman tekrardan karşınızdayım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet. Başladım. Su eklemesine başlıyorum. Bismillah. Su eklemesini ya-, yarım kazan yapacağım durulamalarda. Çünkü iyice durulansın. Hijyenik olsun. Köpüklerden arınsın. Hmm, bir dakika. Bu hortumda bir sıkıntı var galiba. Evet, su miktarı da tam istediğim kadar zaten. Evet, suyunu boşaltsın, sıkmada görüşmek üzere. Soğutma suyunu da çekeceğim tabii ki de. Evet, şu an soğutma suyu alıyor. Foşur foşur. Oh mis. Ben bir tane küçük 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 fare gördüm. Sonunda geldi. Evet. Burada kirliliğini gördünüz. Ben bir şey dememe gerek yok. Fazla kirli dedim değil dedim ama bayağı kirlemiş. Evet, suyunu boşaltsın, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Hadi bismillah. Köpük ya da Blocks yapacak mı? Lütfen yapacağım de. Lütfen, <laughs> özledim. Ama yapmayacak gibi hissettim şu an. Hmm. Üzdü. otuz beş, otuz altı dakikamız kaldı.
Ya bu Inos renginden nefret ediyorum ya. Inos rengi ne diyersiniz de bu gri olanlar Inos. Nefret ediyorum. Siyahtan nefret ediyorum. Bak yeni sildim. İzin haline bak. Sanki birisi yalamış gibi duruyor. Inos renginden nefret ediyorum. Cidden alınacakları, yeni makine alacakları sakın Inos rengini tercih etmeyin. Yani gri renk tercih etmeyin. Beyaz alın. Hepsinden daha güzel. Cidden güzel. Makine dışı kirlense bile sildiğinde rengini belli ediyor. Bu belli etmiyor. Gri. Tursil diyelim, tursil aktı yani evde yoktunuz. Makine taştı. O leke orada kalıyor. Aynen böyle göstereyim size. Benim burada şu an lekesi var. Çıkmıyor. Ne yaptıysam yok. En son bir püf nokta buldum. Cam sil. Sıkıyorum. Lekelerini az bir şey alıyor ama ileriden sonra tekrardan geliyor. Evet. Su, durulama suyunu alsın. Tekrardan buradayız. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, ilk durulama anı başlasın. Hemen de su eklemesi yapacağım. Bolca durulasın. Bir dakika. Heh. Şimdi su sesi bir anda kesildi. Son dakikada bir sıkıntı yaşamayalım. Evet, su miktarı yeterli. Evet. Suyunu boşalttığında sıkmada görüşmek üzere. Çanta da bembeyaz oldu ha. Pazar çantası. Bu sese de çok bayılıyorum. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Dengesiz sıkma yaptı. Evet, sıkma bitsin. Suyunu alsın. Durulamada görüşmek üzere. Evet. Sentetiğin su alma miktarı bu kadar. Nefret ediyorum sentetiğin programının su almasından. Evet, su eklemeye başlayalım tekrardan. Su bloks yapmadım. Beni şaşırttı. Yemin ediyorum.
Yeterli. Ya bu evde de hamam böceği gezmesinden nefret ediyorum. Uzun zamandan beri yoktu. Yine başladı ya. Nefret ediyorum bu hamam böceklerinden. Evet. Tekrardan sıkmada görüşmek üzere. Evet. Son sık sıkma yapıyoruz. Son suyunu size göstermeme gerek var mı? Var. Bak. Son sonucunu gösterecektim. O nedenle var. Hmm. Son suyunu da tekrardan karşınızda olacağım. Evet. Son sulu. Karışım ve azaldım karışım üstüne kattığım yumoş, estira, şakayık yumuşatıcımla yastıkların bulaşma anına görüşmek üzere. Sıkma bitsin, son suyunu alsın, tekrardan karşınızdayım. Evet. Yumuşatıcıyla buluşma anı. Şu an yastıklar full tam döndüğü için içinde su birik, birikmiş gibi görünüyor. Ama yine durduğunda su gidiyor. O nedenle ben çok az bir şey miktarda ekleyeceğim. Son suda da yumuşatıcıyla buluşsunlar tam tamam. Fazla eklemeyeceğim ki yumuşatıcı içine işlesin, boşa gitmesin. Su miktarı yeterli. Evet, son sıkmada tekrardan karşınızdayım. Ondan sonra sonucunu gösterip bana elveda. Evet, sıkmaya başladık.
Evet, makine bitsin. Sonucunu beraber bakalım. Evet, makinem bitti. Sonucunu beraber görelim. Sonucumuz güzel. Parlaklığı yerinde. Evet, hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Bye.